La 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 la.
Hey, yakala şunu.
Yumurtalardan nefret ediyorum. Neden bir de şu açıdan bakmıyorsun ha? Eğer bir tane yumurtan eksik olursa bir boğazı beslemekten kurtulmuş olacaksın. Öyle değil mi? Ha?
Hey Sakar, şirinlerden biri yaptığım pastayı çalmış. Onu çalanı gördün mü acaba?
Ay ulu tanrım, şimdi hatırladım. Ay bilmiyorum.
Peki arkanda sakladığın o kutunun içinde ne var? Eğer pastam içindeyse pişman olacaksın ona göre. Oh, çok şanslısın.
<laughs> Çok yaklaştık. <laughs> Çok yaklaştık Azmancığım. Bugün o mide bulandıran küçük köylerini bulacağım ve bulduğumda onu yok edeceğim, yok edeceğim, yok edeceğim. Sessiz ol sefil yaratık. Onları korkutacaksın. İşte bir tane. Bu. O şirini yakala Azman, çabuk ol.
Go! Eh!
Azman işte orada. Yakala onu. Durdur onu çabuk.
Gargamel geliyor! Gargamel geliyor!
Gargamel geliyor!
Şirin Baba, Şirin Baba! Gargamel geliyor! Gargamel geliyor! Ne yapacağız şimdi?
Gargamel mi?
Şirinler, şirinler! Sizi bulacağım kahrolası küçük şirinler. Sizi bulacağım.
Köyümüzü bulmasına izin veremeyiz.
Ay şimdi ne yapacağız Şirin Baba?
Köyü görünmez yapacağım.
Ah, çok güzel. Artık bizi asla bulamaz.
Aa, Şirinler aşkına!
Çabuk olmalıyım. Bir galon ay ışığına ihtiyacım var. İki damla kurbağa suyuna, çimen parçalarına, bir tutam tırtıl tüyüne. Bir adet de büyük yaprağa.
Yaklaştım. Hissedebiliyorum. Çok çok yaklaştım. Çok yaklaştım.
Tek bir şey kaldı. Çilek. Bir sürü çileğe ihtiyacımız var.
Sadece bunu bulabildim Şirin Baba.
Hepsi bu kadar mı? Ah, yeterli olacağını umalım.
Aha. Aa. Köy filan yok buralarda.
Aa, o Şirin Baba giderek zayıflıyor.
Sessiz ol, düşünüyorum. Aha, aklıma o kadar kötü bir plan geldi ki denemek için sabredemiyorum. Gidelim.
<laughs> Evet, yaşasın. Her zamanki gibi sorunumuzu çözdün Şirin Baba. Bir an için bile endişelenmedim. Her zaman derim ki...
Çok haklısın gözlüklü. Hep boş konuşursun. Tehlike geçmedi ve çileklerimiz bitti. Daha fazlasını bulmalıyız. Bu yüzden bütün şirinlerin çilek aramaya gitmesini istiyorum.
Merak etme Şirin Baba, bulacağız. Merak etme.
Hepimiz Şirin Baba'nın dediklerini yapmalıyız. Çünkü Şirin Baba her şeyin en iyisini bilir. Bu yüzden... <laughs> Bu yüzden gidin ve harika bir iş yapın.
Ay hayır, yine mi? Bu baktığımız 10. çilek ağacı ve hiçbirinde tek bir çilek bile yok Şirine.
Acaba bütün çilekleri kim alıyor dersin?
Bu çok zor bir soru. Belki de biraz uyumalıyız.
Bunu düşünme bile. Tembel, tembel kalk tembel. Tembel, tembel.
Ha, ha.
Git de şuradaki çalılıklara bak.
Tamam güçlü. Oh. Ah, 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 ne korkunç. Rüyamda yandığımı gördüm. İmdat! İmdat!
Ah tembel! Ah zavallı şey!
Teşekkür ederim Şirine.
Ah çok hasta küçük bir ejdere benziyorsun.
Dikkatli ol Şirine, tehlikeli olabilirim.
Ay bu küçük şey hiç kimsenin canını yakmaz ki.
Hey!
En azından bilerek. Onu köye götürmeliyiz. Böylece Şirin Baba onu iyileştirebilir.
Bunu söylemenden korkuyordum.
Evet, hadi. Tamam, hazır.
Hadi.
Şimdi kaldırın, bırakın.
Hadi.
Kaçın, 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 kaçın.
Bunu söylemenden korkuyordum.
Bir ejder mi? Ben sizden çilek istemiştim, ejderha değil.
Hiç bulamadık Şirin Baba, hepsi gitmiş. Ne olmuş bilmiyorum.
Aa, o çok hasta Şirin Baba, onu iyileştiremez misin lütfen?
Aman, durun bakayım ne yapabilirim.
Biraz yarasa beyni, bir tutam hamam böceği ve bir küflenmiş elma. İşte Azman, o kadar büyük ve tehlikeli bir iksir yarattım ki yakında şirinler ve onların değerli köyleri yok olacak. Hem de sonsuza kadar. <laughs> İşe yarıyor Azmancığım. <laughs> Evet güzel, kasırgam o sefil şirinleri mavi su damlalarına çevirmek için neredeyse hazır. <laughs> Oh. Oh. Ya. Oh, ama çok çok yaklaşmıştım.
İşte bu ejderin hıçkırığını iyileştirir.
Başardın Şirin Baba, çok daha iyi.
<laughs> İndir beni, indir, indir. Ay, evet Şirine, ona ait olduğu yere, ormana götürürsen iyi olur. Ve diğerleri de Gargamel'in dönüşü için gidip çilek bulsunlar.
Evet Şirin Baba, gidiyoruz.
Merak etme.
Şirin Baba, Şirin Baba. Oh, haberler kötü Şirin Baba. Bütün ormanı aradık ve maalesef bu hariç tek bir çilek bile bulamadık.
O halde onu buraya gömeriz. Umarım sihirli bitki iksirim işe yarar.
Oo, harika oldu Şirin Baba. Gidip bir sepet alayım da toplayalım.
Bu çilekler görünmezlik iksirim için yeter de artar bile.
Ah, yok olmuş.
Ve son malzememizi de koyalım. Fare dili. <laughs> İşte bu. Bu bulut köye ulaştığı zaman büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek ve o sefil şirinleri donduracak. Şimdi ormanın en sıcakkanlı yaratıklarını arayıp bul ve onları buza çevir, buza! Oh, ne kadar zekiyim, çok zekiyim. <laughs> Hapşırmaya bile vakit bulamadan buz kütlelerine dönüşecekler. <laughs>
Tembel Şirin. Şirin babanın dediği gibi çilek arıyor olman gerekirdi.
Bense güneş ışığının tadını çıkarıyorum biliyorsun, kar yağacak.
Bu gerçekten çok saçma. Daha yazın ortasındayız.
Sahi mi? O halde şu nedir?
Ha işte buna inanamıyorum. Henüz kış stoğumuzu bile yapmamıştık.
Aa, bu korkunç fırtınanın sebebi nedir Şirin Baba?
Sanırım bu Gargamel'in başının altından çıktı. Ve iksirimde kullanmam için çileğimiz olmazsa başarılı da olacak.
Bu daha fazla dayanamayacağız.
Evet, uyumak için bile çok soğuk.
<laughs> Mutlaka bu konuda yapabileceğim bir şeyler olmalı. <laughs>
Neydi o?
Ejder dönmüş.
Ah zavallı şey, soğuktan donmuş olmalı.
Ha, bu bizim için bir şans olabilir. Bir yerlerde bununla ilgili bir formül olduğuna eminim. Ha, işte buldum. Hadi şimdi şu ejderi aşağı doğru eğin.
Hey, başardık!
Şirin Baba yine her şeyi berbat etti ama beni yenemeyecek. Beni asla yenemeyecek. Asla, asla. Oh. Oh. Oh.
Ah! Ah!
Gidelim buradan.
Gülümse Ejder, sana bir hediye getirdim. Hiç komik değildi.
Yeni azman kafesimi nasıl buldun Somurtkan?
Ben kafeslerden de nefret ederim. Ha? Hey!
Kusura bakma Şirine ama ejderin hıçkırığı konusunda bir şeyler yapılmalı.
Ama yakında iyileşip her şeyin eskisi gibi...
Şirin Baba, Şirin Baba! Hop, biraz çilek buldum Şirin Baba.
E peki nerede?
Kapının önünde. Hadi gidelim hemen toplayalım. Aa, çilekleri yemiş.
Aa, hayır, çok ayıp dostum.
Artık çileklerin nasıl kaybolduğunu biliyoruz.
Ve onun neden hıçkırdığını.
Bunu söylediğime üzgünüm Şirine ama artık o köyde kalamaz. Sen ve Güçlü onu ormana, ait olduğu yere geri götürün.
Ah, sanırım haklısın Şirin Baba.
Ay, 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 ay. Bu arada çilek aramaya da devam etmeliyiz tabii ki.
Şşt, Azman, dinle. Şirinlerin sesine benziyor.
Huh, bir an için başımızın belada olduğunu sandım Şirine.
Yanılmadın, başınız belada sefil küçük şirinler sizi.
Ay, ah!
Anne. Ha?
Artık elimdesiniz. <laughs> Ömrüm boyunca bugün için yaşadım ben. Aa!
Ah, sen zırhlı bir şövalyeden çok daha iyisin.
He? Oo, şuraya bakın. Oo.
O şirinleri bırak dev kertenkele. O şirinleri bırak diyorum sana. Oo, hayır. Hayır. Oo, dur. Hayır. Oo, iki şirin kaybettik Azman. Ama bunun karşılığında Azmancığım gizli bir silah kazandık ya. <laughs>
Şirin Baba, Şirin Baba. Gargamel ejderi yakaladı.
Gargamel'in ellerindeyken en büyük düşmanımız olabilir. Şimdi çileklere daha çok ihtiyacımız var. Görünmezlik tek silahımız olabilir.
Bulacağız Şirin Baba, merak etme.
Çilekten nefret ediyorum ama Gargamel'den daha çok nefret ediyorum. Bölgeyi yeterince iyi aramıyorsunuz. Eğer Şirin Baba burada olsaydı derdi ki şu çalılığı arayın, şu deliği arayın, şuradaki taşın... Ha, bazılarının yön kavramı bile yok.
Bu ateş püskürten yaratığı kullanmamızın bir yolu olmalı Azman. Buldum. Oh, o kadar kötü bir dahiyim ki ben. Kötü, <laughs> çok kötü, daha da kötü, kötü kötü kötü.
<laughs> Artık şirinlerin sonu geldi Azman. Sonları geldi onların. <laughs> Bu sefer o kahrolası şirinler benden asla saklanamayacaklar.
Hey, o da ne? Aa, Gargamel.
Bu Gargamel, Gargamel bu.
Evet, Gargamel. Oradan köyü rahatça görebilir Büyük Şirin.
Köyleri buralarda bir yerlerde olmalı Azman.
Ya bu gelen Gargamel.
Oradan köyü rahatlıkla görebilir Şirin Baba.
Görünmez formül için hala yeterince çileğimiz yok ama.
Ama bir şekilde onu durdurmalıyız.
Bunu bana bırakın Şirin Baba.
Ha, bütün bu heyecan beni yorgun düşürdü.
Aha, işte geliyorlar tıpkı düşündüğüm gibi. Azman, saldırıya hazır ol. Şimdi de sıra gizli silahımıza geldi.
Aa, bu küçük ejder.
Hazır. Nişan al. Ateş!
Ay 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 anne, anneciğim anneciğim anneciğim.
<laughs> Gerçekten de çok etkili bir silahsın ateş püskürten dostum.
Tembel Şirin, o balonu patlatmak için daha yakına şirinlemeliyiz.
Hazır. Nişan al. Ateş!
Ay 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 ay.
Tırtıl tüyü, tırtıl tüyü istiyorum.
Hepsi bitti Şirin Baba.
O halde gidip bul.
Evet Şirin Baba, ben de tam bunu yapacaktım Şirin Baba. Ha. Ha, hayır ha, burada hiç kalmamış. <laughs> Ama bulacağım Şirin Baba, merak etme.
Tutun tembel, saldırıyoruz.
Aa!
Ateş!
İşte köy orada. Oh, bu gerçek olamayacak kadar güzel. <laughs>
Hazır. Dua edin de işe yarasın.
İşte geliyorum sefil şirinler. <laughs>
Köyü gördü.
Onu durdurmalıyız tembel Şirin.
Köy hedefe kilitlendi. Hazır. Nişan al. Ateş!
Ejder.
Düşüyor, hayır!
Peki köye ne oldu? Ama görmüştüm, gördüğümü biliyorum.
İşe yaradı Şirin Baba.
Azman, Azman köyü kaybettik. Seni sefil yaratık, senin hatandı, senin hatan! İmdat! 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 İmdat!
Ve göstermiş olduğunuz cesaretten ötürü sizi tebrik ediyorum güçlü Şirin ve tembel Şirin. Ey, tembel Şirin nerede?
Sorunların çözüleceğini biliyordum Şirin Baba. Bir an için bile korkmadım. Onlara senin her şeyi... Aa, Gargamel!
Hepsi senin hatandı aptal kedi. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Oo!